Arkadaşlar şu anda Kare Mühendislik'ten Bahadır Bey ile beraberiz.
Merhabalar.
Şu anda bize gördüğümüz bu ilkel cihazın ismini ve ne işe yaradığını anlatacak. Buyurun Bahadır Bey, sizi dinliyoruz.
Doğalgaz U manometresi diye geçer. Bu daire içlerindeki U manometre.
U Manometre, evet.
Aynen. Doğalgaz tesisatında kaçak olup olmadığının tespiti için kullanırız bunu. Bunun çalışma mantığı çok basit aslında. İlk başta bu ürünümüzün böyle bir U hortumu var. Bu şekilde adını da buradan alır. U manometre derler ondan dolayı buna. İçine suyu koyarız. Suyun hangi noktada olduğunun herhangi bir önemi yok. Yeter ki içinde su olsun. Ondan sonra doğalgaz sayaçlarının üstünde bulunan test nipelleri olur. Test nipellerine bu ucu bağlarız. Bu uç kaçırmasın diye böyle ucunu bükeriz. Bunu direkt düz bağlarsanız doğalgaz bastığınız hava içinden kaçar ve sizi yanıltır. O yüzden böyle katlayıp ucuna öyle bağlarız. Ardından hortuma bağladıktan sonra havayı üfleriz. Hava belli bir mertebede işte 20-50 milibar civarında havayı üfleriz. Ardından hortumu bu şekilde kırarız ki bastığımız hava içinde kaçmasın. Sonra üflediğimiz ucu tekrardan U manometreye geri bağlarız. Geri bağladıktan sonra kırdığımız yeri tekrardan açarız. Burada teraziye gelir. Bu terazide olmaz. Bastığımız hava aşağı doğru bunu ittirir. Bu tarafı yukarıya kaldırır. Yukarıya çıkan yerden kalemle çizgi vururuz. Ondan sonra beklemeye geçeriz. 2 dakika içinde, 3 dakika içinde eğer ki çizdiğimiz çizgiden aşağı su inişi varsa daire içinde doğalgazda kaçak var demek.
Şimdi diyelim biz bir daire yaptırdık.
Evet.
Ondan sonra izleyicimiz bir daire yaptırdı.
Evet.
Doğalgazcı geldi.
Evet.
Daha içerisinde doğalgaz yok. İçine üfleyerekten havayı bastı. Doğru mu?
Evet.
Kapının önüne bu U manometreyi koydu.
Koydu. Evet.
Ondan sonra biz de merak ediyoruz da bir gün falan kalıyor herhalde.
Bir gün değil.
Ya.
3 dakika 4 dakikada kendini belli eder.
Ha tamam. Ondan sonra diyelim oraya koydu. Biz de merak ediyoruz kendimizi hani yanlış yapmasın falan diye.
Evet. Evet.
Baktık orada. Biz neye dikkat edeceğiz orada?
Üfledikten sonra şuradaki su yukarı çıkacak. Yukarıya çıktı. Kalemle çizgiyi çizdi buraya.
Evet.
Üstüne. O çizginin altına düşerse su kaçak var demek. Dikkat edeceğiniz tek nokta bu yani.
Ha, o zaman diyeceğiz ki orada çizgide şey varsa o test olmamış, anladım.
Tesisatta kaçak var. Sonra kaçak aramaya başlayacağız.
Evet, Kare Mühendislik'ten Bahadır Bey'e çok teşekkür ediyoruz Bahadır Bey. Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.